Sebepsiz sevmektir aşk. Nedeni olmadan bağlanmak birine. Gözlerine baktığında erimektir içten içe. Ellerini tuttuğunda titremektir tüm benliğimle. Hatta sarılmamaktır utançtan. Çünkü utanmaktır sevmek aslında. Sevmek nedir aslan? Ölmek mi uğruna? Yaşamak mı onunla? Sevmek mi ömür boyunca? Yoksa ayrılmak mı gerekince? Nedir insanı başkasına bağlayan? Bilmez kimse bu soruların cevabını. Kimi güzelini sever, kimi özelini.